Ne zaman peki?
Sabah birlikte kahvaltı edeceğiz.
Baba, bakandan hemen harekete geçmesini rica et lütfen.
Tamam, tamam oğlum. Endişelenme artık.
O zaman havaalanına gidiyoruz öyle değil mi?
<laughs> Şuna bak. İzniniz olursa önce eve gidip karımı göreyim. <laughs> Sonra da eşyalarımı alayım.
Baba ne demek, izin senindir. Ama acele edelim. Artık bekleyecek sabrım kalmadı.
Peki, peki oğlum.
Gel Azat.
Ne oldu bacım? Sıla korkutuyorsun beni. Sana bir fenalık mı yaptılar?
Gel oturalım şöyle. Azat, annemle babam öldüklerinde bütün malları bana bıraktılar biliyorsun değil mi?
Ha biliyorum.
Benim artık İstanbul'a gitmem gerek. Oradaki işlerin başına geçmeliyim. Anlıyor musun?
E, Boran Ağa ne diyecek buna?
Ona sormayacağız. Çünkü kaçacağız. Sen, ben, Narin.
Sen ne diyorsun bacım?
Azat, Narin ve sen de benimle birlikte gelirseniz hiçbirimize hiçbir şey olmaz.
Ya değil İstanbul'a gitmek, biz Mardin sınırından çıkamayız bacım.
Çıkarız. Sen her şeyi Emre ile bana bırak. Görürsün bak, mükemmel bir plan yapacağız. Üçümüz de sağ salim gideceğiz İstanbul'a. İstanbul'a gittiğimizde her şey yoluna girecek. Burada bir şey yapamıyorum ama benim oradaki ailem çok güçlüydü Azat. Kimse yanımıza bile yaklaşamaz. Sen de Narin'le nasıl bir hayat hayal ediyorsan orada yaşayacaksın bunu. Görürsün bak, daha da mutlu olacaksınız. Azat. Var mısınız yok musunuz? Kaçacak mısınız benimle?
Olmaz bacım. Yok o iş olmaz bacım.
Ya hemen böyle kestirip atmasana. Üçümüzün de hayatı söz konusu.
Ya Sıla anlamıyor musun? Olmaz diyorum. Sen Boran Ağa'yı aşireti bilmiyorsun. Ağanın karısıyla bacısı kaçınca onlar bizim peşimizi bırakırlar sanıyorsun. Hepimizi bulup öldürürler Sıla. Öldürecekler, yazık olacak bize. Hem de ben artık Narin'imi kaybedemem. Ne sen bana bunu sormuş ol ne de ben duymuş olayım. Hem şu kaçma fikrini de artık aklından çıkar. Bak eğer kaçarsan gelip seni ben bulurum. Ellerimle de öldürürüm. Bunu böyle bilesin.
Hoş geldin Hamza.
Hoş bulduk ağam.
Hoş geldin Emin.
Hoş bulduk ağam.
Gelin ağam, sen ne duruyorsun burada?
Niye? Yasak mı burada durmak?
Yok ondan değil de sen gel benimle.
Ayşe ne oluyor ya? Nedir bu telaşın anlamadım.
Bunlar kan davalı iki aile gelin ağam. Dergahlarla Yılmazoğulları.
Ee, dertleri neymiş?
Aman bir Allah'ın suyunu paylaşamadılar gelin ağam. Su Yılmazoğulların tarlasından geçiyor. Tutturdular su bizim diye. E, diğerleri ne etsin? Bitişikteki tarla da onların. Ekinler susuz mu kalsın? Onlar da sudan bir kanal açtılar kendilerine. İşte böyle başlıyor kıyamet. İki aile de tetikte şimdi. Sonunda kan dökülecek vallahi.
Ya bu insanlar neden oturup konuşmuyor, hemen silahlara sarılıyorlar? Hiç anlamıyorum.
Erkekler işte kavgacılar. Kadınlar olsa böyle mi olur? İki bağırış çağırış birden yapıp ağlaşırız. Düşmanımız bile olsa. Ama erkekler öyle mi? İşlerine akıl mı erer? Ama Allah'tan aslanlar gibi Boran Ağa var başımızda. O akıllarını getirir başlarına.
Ya ne demezsin.
Sen dur, ben gidip bir bakayım. Bakalım neler oluyor.
Su bizim tarlanın sınırında değil mi ağam? İstersek veririz dergahlara, istersek keseriz. Keyfimizin kahyasılar mı?
Senin keyfin yüzünden benim kaç nüfuslu ailem aç kalıyor biliyor musun? Bu kadar mı insanlık? Emin Yılmazoğlu.
Bak duyuyorsun ağam. Hakaret ediyor bana. Yaşına başına saygı gösteriyor ama anlamıyor. Ben buna değil suyumu, günahımı bile vermem.
Öncelikle bir sakin ol. Kıyamet kadar su var. Hem size hem de size yeter. Bu bencillik niye Emin? Hem sen demedin mi Allah'ın suyu diye? Tarlaların tapusu sizde olabilir. Ama suyunkiler değil. Bu yüzden de dergahlarla paylaşacaksınız suyu.
Bu adam benim amcamı öldürdü ağam. Amcamın katiline nasıl suyumu veririm?
Eğer böyle başlarsak işimiz zor. Geçmiş geçmişte kaldı. Herkes cezasını çekti. Hem bütün dava bu sudan çıkmadı mı?
Artık bunu aklımızla çözmeliyiz. Silahlarla değil. Yoksa daha çok can yanacak. Kana bulanmış bir su da kimseye fayda vermez.
Babam bana şerefsizleri indirmeyi öğretti ağam. Bundan vazgeçecek değilim.
Sen kime şerefsiz diyorsun lan?
Ne o, üzerine mi alındın lan?
Ağzını topla bak.
Emin, Lütfü, sakin olun.
Dua et ki ağanın evindeyiz.
Olmasak ne olur? Geçen gün korkup kaçan sen değil miydin lan?
Gelin ağam, gelin ağam. Silahlar çekildi. Bunlar kendilerini de ağamı da öldürecekler.
Ne? Boran?
Allah'ım sen ağamı koru. Onu bize bağışla.
Benim evimde kimse taşkınlık yapamaz. İndirin silahlarınızı. Yoksa teker teker vururum sizi.
Vahşet bu. Silah silahla durduruyor.
Bundan sonra suyun hakimiyeti benim elimde olacak. Artık adil bir paylaşım yapılacak. Her iki aileye de ne zaman verileceğine ben karar vereceğim. Her iki aile de tarlasını suyu kullanacak. Bundan böyle eşit pay edilecek. Ve bu konuda dava olmaktan çıkacak artık.
Ne oldu Ayşe? Şimdi de ağanın kaç kişiyi vurduğunu mu söyleyeceksin?
Haşa gelin ağam. Ağam yapar mı hiç öyle şey? İnsandır benim ağam.
Ya ne demezsin. En iyi ben bilirim onun insanlığını.
Deme öyle. Bir kuşun kanadı kırıldı mı dert eder kendine ağam.
Ayşe, reklamlar bittiyse niye geldin onu söyle.
Ağamı gördüm diyecektim. Bir sözüyle bakışıyla kaç kişiyi durdurdu.
Ne marifetli bir ağa.
Kusura bakma gelin ağam ama sen de ağamı bizi hepten vahşi belledin. Televizyonda seyrediyorum. İstanbul'daki vahşetin yanında bizimkisi hiç kalıyor. Buranın insanı tanısaydın hiç de düşündüğün gibi olmadığını görecektin. Kusura bakma gelin ağam, çok konuştum ama ağamı da buranın insanlarını da anlatarak yanlış mı ettim?
Yok, haklısın Ayşe.
Hem ağam töreyi hiçe sayıp adaletli davrandı. Kimsenin canı yanmadan çözüm yolu buldu.
Ne çözümü?
Yavuzoğulları artık su Allah'tan bizden deyip geçinip durmayacak. Dergahlarla paylaşacak. İkisi de bereketli geçinecek. Yıllarca süren kavga son bulacak. Kimse ölmeyecek.
Vay be. Yıllarca süren bir kavga bitti demek ki.
He ya.
Sağ ol ağam, ailemi kurtardın.
Estağfurullah Hamza.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Adaletlisin ağam, sağ ol.
Karışmayayım diyorum ama bu geçici bir çözüm abi. Bak deme deme. İki güne kalmaz. Bunlardan biri diğerini vuracak.
Ne kadar da meraklısın amca kan akmasına.
Bazen orta yolu bulmak iyi değildir oğlum. Sen barış yapacağım diye Yılmaz oğulların hakkını yiyorsun. Değil mi?
Sen ne hakkından bahsediyorsun amca? Akıp giden derenin hakkı mı olur? O dere bütün köyün. Herkesin hakkı var o derede. Hem dergahların hem Yılmazoğullarının. Bana başkasının malını başkasına peşkeş çekiyormuşum gibi davranma. Yıllarca bu oyunu bu kadar sürdüren de sizsiniz zaten.
Biz yıllardır töreyle idare ettik bu toprakları. Baban da ben de kılavuz olarak törelerimizi aldık. Şimdi sen çıktığı kabuğu mu beğenmiyorsun? Biz seni bugünler için mi yetiştirdik Boran Ağa?
Bu sefer çok ileri gidiyorsun Boran. Töreleri çiğniyorsun. Bak bir an gelir, benim senin yanında olmam bile bir işe yaramaz. Bir başına kalırsın.
Bir başıma da kalsam ben doğru bildiğim şeyi yapmaya devam edeceğim baba. İyi geceler.